Merhaba, bugün yapay zekanın sağlık dünyasını nasıl dönüştürdüğüne daha yakından bakacağız. Elimizdeki kaynaklar oldukça geniş bir yelpazeyi tarıyor. Hem doktorların işini kolaylaştıran klinik sistemleri hem de doğrudan size ulaşan akıl sağlığı desteklerini ele alıyorlar. Bu analizdeki amacımız bu teknolojinin şu anda neler başarabildiğini anlamak.
Aynen öyle. Yani amacımız mevcut raporlar ve araştırmalar ışığında yapay zekanın bugünkü uygulamalarına bakmak, getirdiği faydaları, potansiyeli ama tabii ki riskleri ve zorlukları da detaylıca analiz etmek istiyoruz. Hem hastanedeki uygulamalara hem de belki de telefonunuzdaki o zihinsel sağlık desteklerine odaklanacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak yapay zeka doktorlara nasıl yardım ediyor? Özellikle teşhis koyma aşamasında. Bir kaynağımız hastanın tıbbi geçmişini yani anamnezini alırken doktorlara yardımcı olan bir yapay zeka sistemini anlatıyor.
Evet, o ilginç bir örnek gerçekten. Sistem doğal dil işlemeyi kullanıyor. Yani hastanın anlattığı belirtileri bilgisayar anlıyor, sınıflandırıyor. Sonrasında da makine öğrenmesi algoritmaları devreye giriyor. İşte karar ağacı, random forest gibi yöntemlerle bu belirtileri analiz ediyor. Hatta bir örnekte random forest ile %82 gibi yani oldukça iyi bir doğruluk oranına ulaşıldığı söyleniyor. Buradaki temel amaç doktorun üzerindeki yükü biraz olsun almak ve tabii hastanelerde biriken o devasa veriyi anlamlı hale getirmek. Yani düşünün, yılda 50 petabayt veri üretiliyor ve bunun %97'si neredeyse hiç kullanılmıyor.
İnanılmaz bir rakam bu.
Değil mi? İşte bu veriyi işleyip değerli bilgiler çıkarmak hedefleniyor. Ama şunu unutmamak lazım, bu bir asistan. Yani son kararı her zaman doktor veriyor. Bu çok önemli.
Anladım, karar yine insanda. Peki, görüntüleme tarafında, radyolojide mesela durum nasıl? Orada da benzer uygulamalar var mı?
Olmaz mı? Kesinlikle var. Başka bir kaynak tam da bu konuya odaklanmış, yapay zekanın radyolojideki kullanımını inceliyor. Orada da yapay sinir ağları gibi işte daha karmaşık modeller kullanılıyor. Mesela Doppler ultrason sinyallerini sınıflandırmada, yani kalpten, beyin damarlarından veya diyabetli hastalardaki damar durumlarından gelen sinyalleri analiz ediyor. Ve %85 ile %95 arasında değişen oldukça yüksek başarı oranları elde edilmiş. Bu da tabii daha doğru ve hızlı teşhis demek.
Hatta bazı çalışmalar var, yapay zeka meme kanseri tahmini ya da cilt hastalıkları teşhisi gibi alanlarda uzman doktorlar kadar, hatta bazen daha isabetli olabiliyor, diyor.
Evet, bu tür sonuçlar da var. Bu da tabii tıp eğitiminde yapay zekanın yerinin ne olacağı sorusunu gündeme getiriyor.
Bir de işin doğrudan son kullanıcıya, yani bize dokunan tarafı var, akıl sağlığı chatbotları gibi.
Aynen. 60 Minutes raporunda mesela Woebot gibi uygulamalar ele alınmış. Bunların amacı ne? İşte terapist bulmak zor, randevu almak uzun sürüyor, bazen insanlar çekiniyor. Bu chatbotlar 7/24 erişilebilir olmayı, maliyeti düşürmeyi ve bilişsel davranışçı terapi yani BDT ilkeleriyle depresyon, kaygı gibi sorunlarla başa çıkmayı hedefliyor.
Erişilebilirlik açısından büyük bir potansiyel sunduğu kesin. Bekleme listeleri, maliyet, damgalanma gibi engelleri aşmaya yardımcı olabilir. Ama riskleri de var sanırım.
Hem de nasıl? Yani riskler kesinlikle göz ardı edilemez. Woebot örneğinde mesela köprüden atlamak gibi çok tehlikeli bir ifadeyi her zaman doğru algılayamadığı görülmüş.
Daha da endişe verici bir vaka var, Tesla Chatbot. Yeme bozuklukları için geliştirilmiş ama bir süre sonra kullanıcılara zararlı tavsiyeler vermeye başlamış. İşte kalori alımını aşırı kısıtlayın falan gibi.
Bu korkunç bir şey.
Da. Woebot gibi kural tabanlı sistemler var. Bunlar daha güvenli ama monotonlaşabiliyor. Bir de Tesla'nın yöneldiği gibi üretken yapay zeka var. Bunlar internetten sürekli veri çekip öğreniyor. Daha esnek, daha doğal sohbet ediyor gibi ama işte böyle kontrolsüz ve tehlikeli yanıtlar üretebiliyorlar.
Anladım. Yani biri daha kontrollü ama sıkıcı, diğeri daha akıcı ama riskli. Peki ya düzenleme konusu? Kaynaklarda bundan da bahsediliyor sanırım. Ve tabii o insani bağ meselesi.
Evet, bu da çok önemli bir nokta. Şu anda bu alanda yeterli bir yasal düzenleme yok. Bir de terapinin temelinde olan o empati, o insani bağlantı var. Bir sosyal hizmet uzmanının dediği gibi iyileşme bağlantı kurarak gerçekleşir. Bir bilgisayarın bunu yapabileceğini sanmıyorum. Bu endişe çok yaygın.
Haklı bir endişe gibi duruyor. Peki tüm bunlar olurken geleceğin doktorları, sağlık çalışanları bu duruma ne kadar hazır?
İşte bu da kritik bir soru. Tıp öğrencileriyle yapılan bir araştırma var. Öğrenciler genel olarak yapay zekaya, özellikle bilişsel olarak yani bilgisel düzeyde pek hazır hissetmediklerini söylüyorlar. Ama ilginç bir şekilde etik kaygıları oldukça yüksek, yani risklerin farkındalar. Bu da tıp müfredatının acilen bu konuları içerecek şekilde güncellenmesi gerektiğini gösteriyor.
Kesinlikle. Woebot'un kurucusunun da dediği gibi bu teknolojileri aceleye getirmemek, halkın güvenini sarsmamak için çok dikkatli, çok düşünerek ilerlemek gerekiyor. Yani özetleyecek olursak, yapay zeka şimdiden sağlıkta, teşhiste, ruh sağlığı desteğinde önemli bir araç haline gelmiş durumda. Verimlilik ve erişilebilirlik gibi net faydalar sunuyor.
Kesinlikle. Ancak diğer yandan doğruluk, güvenlik, özellikle o üretken yapay zeka meselesi, düzenleme eksikliği, o insani dokunuşun nasıl korunacağı ve tabii gelecek nesil sağlıkçıların eğitimi gibi çok ciddi zorluklar ve cevaplanması gereken sorular var önümüzde. Yani bu tabloyu bütün yönleriyle analiz etmek, anlamak şart.
Peki ya siz sağlık hizmetlerinde yapay zekanın artan rolü hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi sağlık yolculuğunuzda teknolojiyle insan dokunuşu arasındaki dengeyi nerede görüyorsunuz? İşte üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru.